Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir dizi sorusu çözeceğim. Sorumuzda A beş bölü B beş oranını soruyor. Öncelikle bir kuralı hatırlatmak isterim. iki tane A N eşittir A bir artı n eksi bir diye bir kuralımız var arkadaşlar. Bunun için A beşi denk getirmek için şurada yerine yazarsak iki tane A beş eşittir A bir artı A dokuz gelir. Demek ki n yerine dokuz yazabiliriz. N yerine dokuz yazarsak arkadaşlar üst taraftan dokuz tane A beş gelir. Alt taraftan ise dokuz tane B beş gelir arkadaşlar. Bu değerimiz ise yirmi iki bölü yirmi sekize eşittir. Bunu da on bir bölü on dört olarak yazabiliriz. Yani cevabımız D şıkkıdır.